Hepinize selamlar dostlar. Ark Aberration'ın yeni bölümüne daha hoş geldiniz. Şöyle bir sorunumuz var. Biz sunucu satın aldık. Yani bildiğimiz resmi bir tane sunucu satın aldık Recep abi sayesinde. O aldığım sunucuya aynı yere ev yaptık. Ama tek fark şu, ev birazcık büyük oldu. İçine fabrikatör vesaire var. Çok sıkılmayın diye video içerisinde göstermedik. Atakan yaptı bu arada evi. <laughs> Gayet güzel olmuş ama üstümüzde don yok.
Evet. Baş mimarı benim ya.
Evet ya. Şuradan bir yemek alayım. Açlıktan ölmeyelim.
Yasin'cim,
Burası 3 katlı. Buzdolabı falan var. Balkon yapmış. Aslında gayet güzel olmuş ya.
Yasin'cim kopuşumu verir misin?
Heh.
Bak nazikçe söylüyorum. Kopuşumu ver.
Şu mu?
Ya aşağı niye atıyorsun?
<laughs> Ben GB anladım. Başından beri GB diyorsun sanıyordum bu arada. Evet, Atakan bundan yapmış.
Oğlum ne gibi?
Ne yapıyorsunuz lan?
Yo.
Davul çalıyor. Eyvah susadık.
En üst katta.
Lan Bora Betir kiti yapmadın değil mi?
Evet.
Yok abi.
Evet arkadaşlar, sıfırlandık. Ne bayıltıcı okumuz var, ne derimiz var. Hiçbir şeyimiz yok.
Baştan kasılmak yani şöyle söyleyeyim, bu oyuna tamam o seriye devam ettik ama tekrar en baştan başlamışız gibi başlıyoruz. Bilginiz olsun.
Evet.
Amaç zaten ekipçe oyun oynamak, oyunu zor oynamak, eğlenmek.
Eğlenmek.
Çok da takılmayın yani. Yok işte niye baştan başladınız vesaire falan diyecek olanlar olabilir. Çok da umursamıyoruz yani açıkçası.
Bu arada benim RAM'ler çok işe yarıyor ya. Oyun akıcı şu an bende. Normalde 30 FPS oynuyordum.
Hmm.
Şu an 60 FPS.
Tamam da onun oyunla alakası, senin bilgisayarla alakası yok ki, serverla alakalı.
Hadi ya.
Tabii.
Ah be Yasin.
<laughs> Ne bileyim, değişim olunca <laughs> dedim öyle galiba.
Vallahi umudunu kırmak gibi olmasın ama. <chuckles> Bu arada server birazcık laglı.
<laughs> Olsun ya. <laughs> Olsun.
Bakayım, evet.
Evet.
Birazcık lag var.
Ping kaç şu an? Benim 27.
Aynen. Şimdi arkadaşlara da anlattım ben de.
Ama lag farklı bir şey.
Yani sanki bende çok fazla bir kasıntı yok. Bir önceki oyuna göre çok çok iyi.
Ya şimdi
Evet, bir önceki şeyde Recep abinin sunucusunda oynuyorduk.
Evet.
Yani bizim için değişen bir şey olmamalı aslında ama oldu bende.
Orada sıkıntıydı.
bu ne lan?
Bu GB.
Evet, bende de vallahi şöyle söyleyeyim. Yani Yasin senin dediğin gibi bayağı bir etkisi oldu yalnız bu RAM ve SSD'nin.
Evet bak Kenan abi de destekledi beni.
Bir dakika şimdi.
Ya ben farkı hissettim gerçekten.
<laughs>
Ben ilk defa SSD yükledim, oyunu bir daha oynamamıştım.
Ben şöyle yerime oturayım.
Şu an açınca bayağı bir fark hissettim yani.
Kulaklarım.
<chuckles>
<laughs> Çocuk gibiler.
Çal Recep abi.
<laughs>
<laughs> Şimdi
Bir dakika.
Daha donumuz bile yok.
Abi bir şey mi söylüyor? Kenan abi bir şey söylüyor. Söyle abi.
yok yok, bir şey söylemiyorum ya. <laughs> Şöyle yavaştan
Gel abi geri yukarı oturalım.
Adamı küstürdünüz, yazık.
ben şöyle meyve falan bir şeyler topluyorum yani. Şey falan yapalım artık.
Sıfırdan başlamak çok zor ya.
Narkotik markotik.
Ben bu kısımları göstermeyeceğim.
Bir dakika.
Recep abi yeter artık.
Et Sinan abi neyse.
<laughs>
<laughs> Oh be.
Davul patladı.
Abi nasıl kırdınız onu?
Kulaklarım rahatladı ya. <laughs>
Lan davul patladı lan.
<laughs>
Davul bile dayanamadı buna. Vay anam.
Çok vurdun abi.
Oh be.
Vay anam.
Şuradan bir <laughs> kendime bir deri zırh üreteceğim şuradan.
Yasin'cim evde deri yok. Sen neyi yaşıyorsun?
Deri. Savaş tablolarını yıktım ya.
Ben öyle. Çakmak taşı. Lif.
Ondan deri geldi bana.
Tamam.
Ne?
Neleri yıktın?
Savaş devil'ını yıktım ya.
Yasin'cim senin sıkıntın ne? Niye yıkıyorsun?
Oğlum. Ben oyunu İngilizce oynuyorum.
Ses çıkartıyordu. Daha yeni mi fark ettin sen yıktığımı?
Niye çakmak taşı yazdı lan bana?
Şunları tekrardan takacağım bu arada. Kenan abi attı bu tek zırhları.
Evet.
Kostümünü.
Tek zırh. Ha, kostüm, tek
Ay.
Aha.
zırh kostüm, evet.
Sokak.
Suları ben bir doldurayım.
Bu arada şey yapalım ya. Bir dakika bir bakalım var mı?
Tamam.
Önce bir saniye.
Ayaklık yokmuş ya. Neyse.
Önce bir.
Vallahi abi metal falan da çıkmıyor ya. Buralarda bir yerlerde metal vardı, ben hatırladım.
Gerçi biz geliriz lan üstesinden.
Tamam. Atakan bir yanıma gelir misin?
4 kişiyiz abi ya. Efendim? Geleyim efendim bir dakika.
Şimdi önceki bölümlerde yaşanan bir olay vardı.
Çakmak taşı topluyorum.
Sen gel bakayım yanıma.
Ne olayı?
Geldin mi? Gel.
Yok geliyorum.
Bekliyorum ortada. Recep abi sen niye bekliyorsun?
Yani.
<laughs> Ne oldu?
Evet, ne oldu? Kapışma mı var ya? <laughs>
Hayır, bir Atakan gelsin bakayım buraya.
Şey, dur bakayım bir. Bir dakika dur bakayım.
Durdum.
Açılıyor mu?
Hayır.
Tamam.
Atakan geliyor musun?
Yok.
Kenan abi orada. Atakan burada. Tamamdır.
Ben geldim, buradayım.
Ben hani senden bir önceki bölümde şey istemiştim ya.
Evet.
Liv.
Hı, evet.
Ve sen bana hepsini atmamıştın. Al bakalım bunu. Racon'u öğren, tamam mı? <laughs>
Oy. <laughs>
Vay vay vay.
Bunu Instagram'dan bana birisi yazdı, takipçi. <laughs> Dedi Atakan abi dedi racon kes dedi.
Yasin'cim
2000 tane lif toplayıp önüne at dedi.
sen o çocuğu bana göndersen
<laughs> Yok, ben ifşa etmem.
sohbet edelim onu.
Ama eğlenceliydi.
Yasin'cim Minecraft serimizde elmasları attığın zaman çocuk seni ifşa etmiş.
Oo,
Ne diyorsun sen?
Minecraft mı? Ben hiç hatırlamıyorum ya. <laughs> Şundan
Ya, aa.
dürbünü açmamışım ki ben.
üretemiyoruz.
Ben de dürbün yapacağım diyorum ha.
Bunları bırak.
Evet. Spyglass. Tamam şuradan.
Evet arkadaşlar, şimdi biliyorsunuz benim bir tane içerik kitabım var.
Şimdi ben
Evet.
Size de bahsetmiştim. Yaza doğru diyorum ki bu içerik kitabındaki şeyleri uygulamaya başlayalım. Ne diyorsunuz? Dördümüz.
Neymiş o? Neymiş o? Neymiş o?
Hani seninle birlikte yazmıştık ya abi.
İçerik.
Labirent falan yapacaktık.
İçerik kitabı.
El bombası savaşları, roket savaşları, gemi savaşları.
Evet.
Olabilir. Neden olmasın?
Çok heyecanlandınız ya.
Güzel olur ya.
Bu kadar heyecanlanmayın arkadaşlar.
Ya kendimizden emin olduğumuz için o yüzden ya.
Sarko'daki hıza bak be.
Ya heyecan yapmadık pek.
<laughs> Atakan.
He.
Video kaydında bile bana WhatsApp'tan yazı yazıyorsun ya. Sana <laughs> helal.
Vallahi ben yazmadım. Vallahi ben yazmadım.
İnanılmaz ya. <laughs> Dur bakayım.
O
Efendim ben yazmadım.
Su şeyinin ismi neydi?
Sarko kesiyorum şu an. Niye bana iftira atıyorsun? Aa çok ayıp.
Su şeyin ismi neydi? Bir dakika, su desem.
Kardeşim.
Su kavanozu.
Matara.
Kavanoz kavanoz.
Sumatarus Matarus.
Ha, tamam. Çimento, kristal, deri. Evde çimento yok büyük ihtimalle.
Kavanozu.
Şimdi bir parasörü bayılttık. Şunun derisini toplayalım.
Al Recep abi.
Burada hayvanlar çok fazla vuruyor. Yani Stego'dan direkt tek yerim büyük ihtimal.
Anam bununla hiç kasılmaz var ya.
Ya arkadaş senin yapacağın işi ya tövbe.
<laughs>
Neyi öldün abi?
Yüksekten düştüm öldüm ya.
Recep abi bu hayvana 10-10 geliyor.
Çok iyi.
Ne onun geliyor?
Seviye atlamıyor mu?
<clears throat>
Koyun eti vardı orada ya.
Dur bakayım.
Neyse.
Bak bir tane Spino var şurada. Seviyesi kaç?
Uf, 6 seviye atlamış ama.
Oha 140 seviye. Spino.
Atlamış da daha kaç atlayacak? Hadi dönelim eve dönelim.
Bunu almamız lazım.
Gel.
140 seviye Spino var.
Aa Ravagen var burada bir sürü ya.
Onu ileride alırız.
Buradan gidebilirsin böyle benim geldiğim gibi.
Vallahi.
Parasaur Jelibon'a benziyor kostümle ya. Dans yap bakayım.
Of işte Rick Grimes.
Aa Spino. Ölü mü o? Derisini toplayalım.
Yasin çok yaklaşma.
Ha ölüm.
Evet ölü. Tamam, derisini toplayalım.
Bir dakika şimdi
Orada bir tane Karkinos vardı. 3 seviye mi ne?
onun evet.
Parasaur'da bu skin kalsın, ben sevdim.
Gitme gitme.
Neden?
Ona haydılar.
Allah! İşte bu ya.
Bir şeyi göremiyorum.
Kurtuldum. Allah Raptor peşimde. Allah'tan bu Raptorlar yavaş koşuyor ya.
Daha demin arkamdan bir raptor geldi.
Evde karakter. Evet.
İki attı ya direkt.
Ya zorluk kötü olmuş. Onu bir kapatmak lazım abi. Öyle olmaz o.
Öyle bir çığlık attım ki.
Dinozorların seviyesini etkilemiyor ki oğlum o zorluk.
Evet. Şimdi abi aynen.
Dinozorların kaç seviyesi?
Bende 69 tane şey var. O tamam. Koydum buraya. Narko meyvesi.
O yemlik falan da yapmışsın.
Evet.
Bu ne lan?
Abi
Güzel. Allah ya o. Ya. Evet şimdi
hadi bakalım.
Şimdi
Spino'yu evcilleştireceğiz. 15 seviyelik olan mı yoksa?
20-40 seviye olan
5 40 ya. Bak
Ha,
vardı bir de
orada 40'lık var ya.
şuradaki.
orada herhalde.
Vur ona Yasin bir tane.
Kayanın oradaki mi?
Aynen. Vur ona.
Bekle bir dakika. O bana mı geliyor? Hayır. Tutturabilirsem.
Ona vur bir tane.
Normal ok da atsan olur.
Aa, tutturdum galiba.
Heh. Çabuk buraya gel. Çabuk buraya gel.
Geliyor mu?
Geliyor musun?
Evet.
Geliyor geliyor.
Dursun.
Çabuk gel. Çabuk gel.
Allah. Dur dur.
Yo.
Heyecan yaptım. Gelmiyor.
Kaçıyor mu? Ne yapıyor?
Bekle bir dakika.
Kaçacak bir torpor da yok ama. <laughs>
Şuradan bir çıkayım.
Yasin diğer Spino gelmesin sana dikkat. Anam ben yedim.
Tamam geliyor.
Yasin ben düştükten sonra mı canlandım?
Kaç abi.
Lan!
Kaç buraya.
438
Kenan abi sık sen.
Evet.
Ben yem oldum yine ya.
Burada Dalsın diye bir adam vardı, böyle kolları uzuyordu.
Arkadaşlar.
Onun gibi herhalde bunun.
Ölüyorsunuz gibi.
Neyse. Ölüyorsunuz gibi öldük zaten yani.
Benim çantam şurada. Bana mı geliyor?
Bayılacağım bayılacağım az kaldı. Of bayıldı.
Aa, bayıldı, güzel.
Aa bayıldı, vallahi bayıldı.
Ha.
Tamam.
Ay, direkt tek yedim ya.
Kenan abi sen çiğ koyun eti almıştın değil mi?
Bu ayarları düzelteceğiz bu arada. Böyle kalmayacak.
Koyun eti var benim üzerimde. Alacağım ben şimdi malzemelerimi oradan.
Ayarları bir tık yanlış yapmışız. Raptor bile tek atıyor.
Of bunun torpor çok hızlı düşüyor ya.
Bu neredeydi, neredeydi, neredeydi? Benim malzemelerim.
Narkotik olan var mı?
Hop.
Üste üste üste.
Bende şey var. Bir dakika getiriyorum. Koyun eti var.
Tamam, alalım bu 15 seviyeliği de.
Yasin normal ok attım.
Sorun yok galiba.
Vur vur. Vur sadece vur. Aa öldüm öldüm öldüm. Öldüm.
Selamun aleyküm.
524 vurdu. Yasin
Tamam, gel bakalım.
Takip et. Hop.
seninkini bulamadım.
Aha.
Tamam, benim çanta GG büyük ihtimalle.
Gel bakalım.
Ben bakmaya devam edeceğim.
Beni takip etti. Sen mi takip ettirdin kendini?
Ana!
Aa, onu da ben neyse.
Beni takip etmiyor mu ya?
Ben başında bekliyordum da.
Evet, benim çantam yok.
Tamam, onu kapının önüne at.
Çanta görürseniz söylersiniz. Aranızdan birisi almadı değil mi?
Çiviş.
Kanca vesaire var mı sizde?
Item cache, Yasin Güler.
Yok.
Sol tarafta bir şey çıktı, gördünüz mü?
Hayır.
Hayır abi.
Item cache yazıyordu. Yasin Güler yazıyordu.
Bir 180 daha attım. Bir 180 daha attım.
Tamam, alın biriniz. Alacağım ben de, al.
Bir tane daha.
180.
Tamam.
Bir tane daha. Şimdi hepimiz metal zırhız.
Al Yasin.
Ertesi gündeyiz. Bilginiz olsun.
Ben şöyle
50 tane basıyorum.
50 tane eder.
Daha sağlık verelim.
Ya dur ya. Şuradan bir 60 tane daha normal ok yapayım ben.
Benim seviyem niye bu kadar fazla derseniz ben video dışında birazcık kasıldığım için ondan.
Tamam. Evet, biz üşendiğimiz için de. <laughs> Atakan metal falan kasıyor bazen. İyi oluyor.
Aynen.
Şimdi
Metal kaynakları çok uzak olduğu için video dışında oraya gitmek en az 10-15 dakika sürer. O da siz de sıkılırsınız. O yüzden gerek yok.
Kenan abiyle Recep abinin yanı sıra bizim ekstra olarak kalkanımız ve tabancamız var. Bilginiz olsun, onların yok.
Neredesin lan?
Ben rica misin?
Burada.
Abi karşıda.
Aa, şey de söyleyeyim, Atakan video dışı bir tane Iguanodon ve şey almış, ayı almış.
Aram! Abi ben baydım bunu.
Bunlar çok etkisi olmaz zaten, kenarda duruyorlar.
Baydın mı?
İki spinomuz var, şimdi bir tane daha spino almaya gidiyoruz.
Baydım. İki ok.
Bu spinonun seviyesi kaç?
İki okta bayıldı bu. 55.
İki okta nasıl bayılttın sen onu ya?
Efendim 900 hasarım var da benim.
<laughs> Maşallah efendim. <laughs> Benim de işte 100 hasarım.
Baksana kafaya 1200
Oha!
Oo.
<laughs>
Sen tüm levellerini ona mı verdin?
Abi bir toplaşsaydık da öyle bir
hasara verdim ben.
Sen manyaksın.
dalsaydık ya.
Oha.
<laughs>
<laughs>
Ama el hasarıyla silah hasarı bir değil bu arada.
Bu saatten sonra.
Yok artık ya.
Allah abi. İki vuruşta bayıldı bu, ne yapayım?
Evdeki spinolar ne durumdaydı seviyeleri acaba?
Bak Kenan abi de vurdu.
Ben vurdum ya onu.
Bu
Bana vurdum, ben daha yoldan
3K vurdum.
Bu hasarlar ne böyle?
geliyorum, bayıldım.
Ben patates kaldım sizin yanınızda.
3187 vurdum baltayla.
Neyse Atakan öncümüz olsun o zaman. Atakan'ı önden süreriz savaşırken.
Tamam ben önden giderim.
Fiziksel hasar kaç senin?
Olur.
150'ymiş benim. 60.
Benim tavsiyem şimdi gidip Ravager evcilleştirelim 4 tane. Ama güzel seviyeli bulabilirsek tabi. Şöyle bir dolaşalım. Etrafı keşfedelim.
Aynen güzel olur.
Lan bu hayvan niye çıkmıyor ya?
Ama nereden bulacağız?
Şu üst tarafta.
Evcilleştirmeye gittiğimiz Ravager kaç seviye?
O ne orada? O ne?
Recep abi kaç seviye o Ravager?
Full mu abi?
145. Bu ne lan?
145 tamam.
Burada eser çıkmış burada.
Bulmalar
Evet evet.
Eser değil.
ne yapıyorsun?
Drop gibi ya onlar.
Drop.
Arada çıkıyorlar.
Ben o zaman Ravager Air yapayım 4 tane.
Ha, 4 tane yapma ya.
Yani şu an için erken aslında.
Bak.
Bir evcilleşelim. Ama aynı hesap olacak. Tamam.
Oha.
Burada.
Ben bunu öldürürüm ama ya.
Ben saat yaptım. Oha, tek attı abi kalkanıma, nasıl oluyor bu?
Tamam biri gitti.
Arkadaşlar.
Gitmedi.
Ölüyorum ben. Yardım edin.
Anam.
Allah.
Tamam tamam tamam. Tamam bunu öldürmeyin.
Tamam dur dur dur, sıkma sıkma.
<laughs>
Tamam bayıldı bu. Bırak daha sıkmayın buna tamam.
Bekle bekle bekle. Bir tane daha vurursanız ölecekler.
Abi bunlar kaç vuruyor? Kalkanım direkt patladı benim.
45'miş bu ya.
Benim zırhı patlattılar.
145'miş abi. Bu kaç?
Ya biraz zor olsun bence ya.
Aa, bir şey söyleyeyim mi?
Oh.
Bu ölen de 145'miş ya. Keşke ölmeseydi.
Ölen 75 abi.
Öyle.
145 yazıyordu.
Yok yok.
75.
Tamam, yanlış gördüm abi.
Bakalım bir tane daha yakınlarda erkek var mı?
O ne abi, kız mı erkek mi?
Atakan etin var mı yanında?
Bir tane
Ha,
Benim 10 tane var.
bak bir tane erkek var arkadaşlar.
Nerede?
O da nerede? 422 metre ileride. Gelin benimle.
evet.
Tamam.
Koyun eti koyayım ben. Var mı koyun eti?
Ben koydum ben şey.
Tamam.
Hepsini koymayın. Bir kısmını alın da. Bir dakika.
Tamam tamam, bende var
Bendekilerin hepsini koydum ben.
Tamam.
koyun eti abi.
Tamam.
Bende
Ya elimde kalkan olduğu için Ravager'ı tanklayayım dedim, direkt tek attı ya.
bak
Zaten kalkacak bu ya. Bu burada kalsın. Normal et yok mu? Normal et atsaydınız keşke onun içine.
Aa, benim canım zaten azdı yüksekten düşünce.
öldü mü?
<laughs>
Ben boşuna mı dolandım oradan ya?
Bir orada durabilir misiniz acaba? Benim lootum alın veya.
O gaz çıktı burada.
Ya böyle bir şey olmaz ya. Aa! <laughs> Çok iyi ya, balıklara baksana, balıklar da yanıyor.
Allah.
Ben şey elime kılıcımı alayım da. Kalkanım varken kendimi güvende hissediyordum da. Tek yiyor kalkan.
Tamam. Evet yukarıda arkadaşlar.
Her şey çok güçlü.
Buradan yukarı çıkacağız, buradalar.
Tamam abi.
Elimde bola tutayım mı ben? Dur tutayım. Atalım.
Oğlum bola tutun da bunlar bayılmaz ha.
Niye?
80 seviye. Anam anam geliyor geliyor bulamayın.
Allah.
Bolayı ölene attım.
Oğlum ok varmış.
Oo.
Hayır ok attım ben, ok atmayın. Bayıldı çatın.
Anam da öleceğim. Öldüm öldüm öldüm. Öldüm.
Aa, biz de öleceğiz. Arkadaşlar. <laughs>
Bayıldı biri, bayıldı.
Anam bu çok çok şey yapıyor.
Bayıldı, ikisi de bayıldı, tamam.
<laughs> Tamam, güzel.
Öldürme öldürme öldürme.
Kaç seviye? 85'lik bu. İyi aslında seviyesi ya.
Buradaki
Bunu öldür ya. Bu işe yaramaz. Şey, o da
o da 80 65'miş, tamam.
85'lik burada. İçine et atın. Benim yok.
Tamam.
Aa, Allah, burada raptor varmış. Hadi ya. Ben öleceğim, yardım edin, yardım edin. Teşekkür ederim.
Oho, oraya 420 vurdu. Kaç level'dı?
<laughs> Canım çok az benim.
Ya şey, çok yüksek değil.
Ben hemen geliyorum.
Ben bir Atakan'ın eşyalarını soyayım o zaman.
Yasin seni banlarım
<laughs>
Recep abi benden önce davranıyor.
sonra.
<laughs> Benim pantolon falan eksikti galiba.
Ya ben bir girdim şöyle bir aslında
Valla
Bunları alalım.
kafamdan geçmedi değil ama.
hepsini soydu abi. Ben bir şey yapmadım. Benim bir suçum yok.
Ne yalana bak. <laughs>
Ben hiçbir şey almadım. Sadece
Ya
Oo.
Run Motion aldım. Et. Yukarıda yukarıda.
ya bırakın yeter. Diğerleri sizin olmasın da gene.
Tamam, şu kırıkları da atayım diyecektim, atılmıyormuş.
<laughs> Vallahi
Atakan sen bunları nasıl upgrade'ledin?
oklarım gitmiş.
Aha gelmiş. <laughs>
E bu niye? Niye yemiyor bu?
Upgrade station var ya.
Ulan bir tane şey yapsa iyice gitse de kalkacak ya. E bizim kozamız yok.
Ah.
Ne yapacak? Saddle aldın mı sen yanına?
Hayır.
Takip ettireceğim.
Oklarımı biri dızlamış.
Sen şey yaptın mı?
Kim sence?
Yasin oklarımı ver.
Upgrade ettin mi?
<laughs> Abi niye herkes benden biliyor efendim abi?
Yasin.
Sana kill çekmek istemiyorum.
Şey Yasin diyorum. Atakan sen upgrade yaptın mı malzemelerini?
Ana.
Hepsine.
Oh maşallah.
Ya keşke buradan aşağı atsaydım, aklıma gelmedi ya.
Efendim ok da ver. Ok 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 normal.
Tamam efendim.
Normal abi o zaman senin tek atman yani.
Ya Yasin.
Yarısına ben.
Buradan aşağı inersen çıkamam bir daha.
Hayır.
<laughs>
Neyse evin önündeki aşağı inme sakın oradan çıkamazsın.
Tamam. <laughs>
Oo burada şey var.
Yasin.
Dur bakayım.
Yasin çok kötü biri oldu ya.
Sarko var 25 level.
Ha.
Ha.
E çıkmışsın işte ya.
Raptor 10 level. 10 level up Raptor ne ya?
Çilek öncesi.
Neyse ben vurmayayım bunu, öldürür. Hadi gelin şuna binelim.
<laughs> Bir tane vursam gitti.
Dur hadi binelim ya. Aa!
Ravager Eğri kaç seviyede açılıyordu?
Heh, bindim bindim. Abi. <laughs> Hainlik bu ya.
Aha bayıldı. 15 level ama ya. Öldür gitsin Yasin onu boşver.
2.5K torporu var. Arkadaşlar sizin arbaletler nasıl şey yapıyor ya?
Evet. Yasin kurbanlık olarak keser misin onu?
Hemen. Ama Kurban Bayramı'na daha çok var.
Şimdi ne yapacağız onu? Yemek 500 olsun bu da ya.
Bu
Tamam.
Bismillah ya.
şey baş. Mega baş bu.
Tamamdır abi, gözleri bağlı.
Fiziksel hasar 350 olsun.
Büyük başın megası bu. Mega bas. Şey, mega baş. Ah söyleyemedim.
<laughs> Benim canım bir bu arada, direkt tek yiyeceğim.
Tamam.
Doldur. Demek ki.
Yemeğim yok.
Abi sizde Ravager eğri gözüküyor mu?
Aşağı.
Bende engramlar da gözükmüyor.
Bak sağ tarafta şey var bak.
Hop.
The Island işareti tıklı bak 3'te.
Bu arada glider ne istiyor hemen bakalım.
Evet.
Onu kapat görürsün.
47 seviyede.
Ha, tamam geldi.
Glider.
47 level'da var. Atakan ben açtım.
Ben de açtım da.
Glider görebiliyor musunuz glider'ı? Hani sırtınıza taktığınız şey.
Glide.
Süzülebiliyorsunuz falan. Bende gözükmüyor.
Bunlardan daha yok.
Glider ne lan?
Ya kanat.
Glider ya.
Abi kanat diyor ya.
Evet.
Kanat bende İngilizce oyun şu an.
Ya
Ya bu glider değil de uçuş takımı da geçiyormuş. Eve girince bir üretelim onu ya. Bunu niye açamıyorum? Bir fikrim yok.
Ne istiyor?
Mavi cevher, 60 metal, diğerleri önemsiz.
Uf, oğlum 60 metal ne çok fazla.
Değil mi ya? Evde 3400 metal.
Parkinos.
<laughs> Aa, hayvanların sayısı çoğalmış.
Oo burada
Bir sürü Ravager var bu tarafta.
aynen ya. Hayvan da olmuş bura.
Uf.
Hepsini eve çekeceğim şimdi.
Oy. Hayır hayır.
Yok canım zaten yapamam. Alpha Ravager 75 seviye. 20 seviye.
Alfa mı?
Yani yanan var ya, sürü lideri.
Bunlar ne böyle ya?
Aynen
Ya
İçimden geçtiler.
Canlı
arkadaş.
75 seviye. Spino ile onun arasına dalasım var ama.
Evet.
Anam.
Medikal.
Deneyelim.
Tamam.
Biri
Allahu Ekber.
Bu
dalma oğlum, bayılttım, dalma.
Abi,
Tamam.
Vurma vurma.
<laughs> 75 seviyedi ya.
Stego'yu öldür, Stego'yu.
neydi?
abi 70 level.
Stego'yu öldür.
Arkadaşlar hayvanın yanında durmayın.
Yasin Stego, Stego, Stego.
Vurursam Ravager'a da değecek. Anam. <laughs>
Oho tek attı.
Anam.
Ya Ravager gitti 70 level Ravager ya.
Öl lan.
Öldü mü?
Öldü.
Öldü ya.
Ya 75 seviye zaten.
Yasin'e dedim ki al diye.
Bizim Ravager'lar nerede? Onlar öldü değil mi?
Ya Stego'yu vursaydım o da ölecekti
Bunlar değil.
Yok yok.
zaten. Hiçbir şekilde vuramazdım.
Zaten bizimkiler yüksek, boş ver ya. Ne yapacaksın 70 level gibi.
Ya yüksek zaten. Siz niye orada uğraşıyorsunuz? Getir çiftleştirseniz hayvanı.
Bilmiyorum, Atakan fantezi peşinde.
Bunlar birisi erkek, birisi dişi, tamam çiftleşmeye aç gitsin ya.
Bu arada Spino'larımız güçlü ya.
Tamam.
Dur Ravager'ı da öldüreyim de bize bulaşmasın.
Abi şuradan ben bir ek alayım.
Ha bu da 75 seviyeymiş. Hadi.
Yani bunun içine bir odun, ut. Ne yapıyorsun çocuğum?
Sana hırladım.
Güzel. Ben burada
Abi ne demek?
Evet.
Biz teşekkür ederiz. O zaman ben de bitireyim.
Hepinize teşekkür ediyoruz.
Bugünlük de bu kadar diyelim.
Ben de burada bitireyim.
Görüşürüz.
Aynen.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.